Boşluğumuzu aldık abi.
Evet abi.
Yapıyı, duvarı. Geldik abi.
Hı, evet abi.
Giriş dediğim yer vardı ya.
Hı.
Aha. Bak burada küçük bir çıkıntı yapıyor çünkü. Buradan geliyor.
Evet.
Aynı şekilde yapıya tekrar bağlandı.
Heh.
Burada
İki yer mi acaba? Benim şüphem o yönde ama.
aynen abi. Bak abi.
Dikkat et abi.
Aynen. Yok yok görüyorum abi.
Dikkat et abi.
Bak abi geldik.
Gel abi.
Heh.
Baya büyük bir değişik bir yapı o zaman bak. Buraya kadar geliyorsa.
Bak abi oradan buraya geldik. Burada odayı aldı.
Evet.
Tekrardan küçük geçiş noktası dediğimiz bölgeye geldik. Buradan geldik az önce.
Evet.
Şimdi tekrardan buraya geldik. Heh.
Hı hı.
Odaya tekrar bağlandık. Yani odanın içine girdiğinde burada bir yerde geçiş noktası var.
Bağlan. Tamam bir de ben bakayım abi böyle. Sigara içen var mı? Yeni yaktım, içen varsa.
Alın.
Ver abi. Çek bana abi, bir de ben bakayım. Bir şekilde devam etsin.
Gelin biraz ötede dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Boşluğu verdi abi. Abi şöyle geliyor bak. Sen çok detaylı baktın abi. Şöyle geliyor abi. Abi şuradan şöyle. Daha buradan geliyor. Sen şurada gördün ne acaba?
Evet, çizim burada.
Burada farklı bir durum var. Burada farklı bir durum var.
İşte oradan bu tarafa geçiş yapıyor.
Heh, geçiş var.
He.
Geçiş var. Şimdi şuraya bak abi. Var mı o şey?
Buraya yani şurada bir yerdeydi. Gömülüyor abi.
Var mı gümleme?
Abi ses değişti. Abi ses burada vardı. Güm.
Aha.
Tamam.
Abi burada vardı. Evet.
Biri şöyle yaparak geçsin hele abi böyle.
Dur ben gidip bir dakika dur.
O değil.
İleri doğru git abi. Bak daha da çoğaldı.
Gitti. Ama burada.
Türk gözü. Ses değişti orada.
Sol sağ.
Her gün bayram olsa.
Bir iki. Değil mi?
Aynen abi.
Abi dönem yemek buraya. Burada dönemi dönem yememiş abi. Abi şurada da sarı var abi. Bir sarı malzeme var. Çok ciddi değil ama açıp bakmak düşer abi. Yukarıda araba mı gidiyor orada?
Yok.
Yok uçak.
Uçak o.
Havalanı ya orada.
Düz gidiyor. Abi yok, burası dönem yememiş abi.
Hı?
Ha burayı açabiliriz. Nasıl açarız burayı? Al abi İbrahim abi.
Tartsak mı? Hele bir de metrajına baksan.
Bak abi dur. Şu kamerayı kime vereyim abi?
Ya vura ver.
Heh, gel abi.
Ver, ver bana ver abi.
Sen beni bir şey yap abi. Şimdi kim olur?
Senin altı taş bulmuş havası. Burayı ben anlamıyordum ki daha ben dört beş ay metre şey etmeye başladı. Buralar mezarlar falan falan biliyordu. Kaç tane mezar çıktı.
Evet. Oğlum abi geldi. Lafı şimşek çakıyor. Krize girip.
Abi açak burayı ya.
Çabuk abi.
Abi açak ya.
Asker çok çalışırız.
Gel abi gel ekrana bir daha bak abi. Gel abi.
Yaz abi.
Gel abi kamerayı getir abi.
Gel abi.
Bir de şöyle şöylemesine geleceğim. Nereye kadar geliyor abi?
Abi odanın yapısı buraya kadar.
Geliyor ama.
Ha, aşağı yukarı ha buraya kadar geliyor.
Tamam. Bir nereye gideyim abi? Gidiyorum abi.
Yanında bir yerde başlıyor. Seni yerine işte yok hesap yok. Yok böyle bir şansı hiç yok.
Abi bura iki kat ya. Abi sen doğru söyle İbrahim abi.
Buyur abi.
Sen doğru söylüyorsun, iki kat burası. Farklı.
Farklı abi.
Dur şöyle şuradan geleceğim. Ben tam orta noktayı vereceğim abi. İster tepeden ister kenardan.
Derinlik de ver bize.
Derindeki durum farklı.
Brom.
Bak girdi şu an abi içinde.
Settin abi.
Şu an içi abi.
Ha, oğlum şuraya şuraya.
Abi şu taşı koyduğumuz yerden çalışacağız ya. En yakın orası veriyor. Gel kameraman abi.
Ne veriyor abi? Ne, nasıl oldu?
Baksana abi. Ee, şimdi bir daha şöyle şöyle mesele getireceğim. Ee, tam altından geçemiyoruz ki. Şöyle gideyim bakayım bir daha.
Ağaçlara kırayım mı?
Yok yok. Dur abi bir daha gideyim.
Kızlar vallahi sen yani malı kökten koparım ben, sıkıntı yok.
Ee, he, usta istersen şu ince dalı kırın.
Dur abi şöyle bir geçeyim bakayım geçemezsem.
Şu an tam ortadan gidiyorsun aşağı yukarı. Şu an diğer geçiş noktasından gittin.
Ağaç işi bozuyor ya. Alıyorum abi, gel abi. Göster. Yapıları gösteriyor.
Hı hı.
Gel abi kamera. Evet. Bir yer daha bulak mı?
Abi kırak mı ağacı?
Yok kırma abi ya.
Zaten kurumuş.
Bak buraya yeri kırabilirim de. Şöyle bir geçeyim aynı zamanda.
Yaz abi. Abi şu ağacı bir kırak ya şuradan. Kuruyan dalları.
Gerçi ağacı yıkıyor mu?
Yok abi tek tek şurası kırılsa iyi. Ya, yani bize yeter o.
Burada iki oda olma durumu yüksek abi.
Sanki çift kat gibi yani.
Nasıl diyorsun abi? Şuraya vur.
Abi kaydedeyim bunu.
Şuraya vur.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir tespitimiz var. Cihazlarımızda Kuzey X Pro. Bakalım bakayım var mı yok mu? Allah bilir. Elimizde koymadık. Hadi bismillah.
Düz gibi bir taşa benziyor ha, kırıldı. Şu alan.
Orada kırdığımız taşa benziyor.
Hmm. Orası üst herhalde. Bura yakın diye düşünüyorum.
İnşallah ya.
İnşallah. Üstünün kayası abi. Üstünün kayası.
Muhtemelen aynen. Ana kaya üstü.
Hmm. Abi gene şanstan kaya çıktı üstte. Çünkü üstteki yapıyı taşıyacak. Şuradan belli al abi sen.
Biz girişi zaten buradan bir yerden mi gittiydik?
Akşamüstü diyor abi. Şimdi şuradan olabilir mi?
İşte sanki ben buradan aldık diye hatırlıyorum.
Videoya birazdan devam edeyim. Açınca devam edeyim. Ya da dur ben böyle.
Yani şunu hesap edecek olursa
Oraya indi bak, gördü.
İnşallah.
İnşallah.
Buyur abi. Orada bir şey mi var?
Karşı ev diyor.
Ha karşıya aynen ev. Şikayet etmeden hemen bak. Aa, açıldı abi gel. Devam et abi. Ya Allah'ın izniyle var dedik miydi? Açıldı abi o da. Maşallah.
Açıldı.
İçine toprak atıyor ha.
Açıldı açıldı çok şükür.
Tam bıraksın şöyle götürek o zaman. Kepçeyi.
Dur az daha aç abi az. Bak içine giriyor toprak, gördün abi.
He.
Nasıl ama?
Tam iki saat var önüne.
İçi geniş ha, bayağı bir geniş.
Ama abi.
Ha, genişlet abi, genişlet. Nasıl mı geldi? Koy. İşte bu X Pro.
E geldi hemen. Gel.
Dedim ya yalanım varsa beni şuramdan vursunlar. <laughs> Gördün abi odayı. Şuraya bir şey yaptı abi. İnecek gibi yapsana şuraya bir. Üstümüz toprak olmasın ya, bu kadar açmıyor açıyor. Şuraya inecek yer yap. O da kocaman. Oo. Abi hemen bir de şurada bir yer vardı. Hemen oraya da vur abi. Bir yerde şurada var. Tamam abi bir dakika dur.
Riske atmayalım. Bakar düzlensin çıksın.
Dur abi eneyim. Işığı açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Oo abi bura ne? Kocaman.
Büyüktü zaten buraya usta.
He. Abi kocaman oda.
Abi düzlensin çıksın kepçeyi.
Bir bakayım hele usta.
Akşamı bekliyor.
Kocaman oda abi.
Bir bakayım usta.
Bak abi. Bismillahirrahmanirrahim. Geçek abi.
Sen düzlensin bırak.
Tamam. Bir de şuraya vurdurak gel abi.
Burayı da
Abi hava mava zehir olabilir gel. Hemen şuraya da açtırak abi gel. Şuraya da açtırak.
ben diyorum şu karşı.
Kocaman ha şurası abi.
O da o da bu.
Nokta atışları devam.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah.
Usta tam verdiğimiz gibi çıktı.
Allah'ın izniyle abi. Selamun aleyküm.
Usta aşağı yukarı tam dediğimiz gibi çıktı. Bir metre civarında falan deniydi ya. Son ölçümlerin şeyinde. Ortalama aynı o şekilde çıkıyor yani.
Tüh. Çantanın içinde büyük fenerler var diye.
Ha, fener de lazım abi.
Işıklar açarak telefonların ya.
Abi karşıda işaret de var. Tam da işte işaret de var abi.
Bakalım abi.
Oyma işareti gibi. Bakalım görelim abi.
Orada yanında hemen çanta var.
Şuraya da geliyor abi.
O çantayı da hemen al da getir dayı olduğu gibi. İçinden bir şey dökme.
İçine girek. Ayakta çok durmayak burada.
Aynen abi. Sen de çömel İbrahim abi.
İçeri gir.
Abi önce siz girin, ben üstümü toz etmeyeyim. Önce siz edin. <laughs> Yok mu şey kıyafet falan? Şimdi dedektörlerle.
Yok abi.
Evet abi çıkayım şöyle. Sıradakiler geçebilir abi. Ben reklam videolarımı çektim.
Benim kapımın
Ben reklam videolarımı çekiyorum abi. <laughs>
Çek çek abi.
O keseri getirsin şuradan bir yol açar. Abi abi.
Bir de kürek lazım. Yokluya yokluya geldik.
Erhan abi sen de çok dikkat çekme abi olur mu?
Tamam abi. Tamam, şurada var. Bir de şurayı açacağız inşallah.
Küp kırıklar da var ha ayağının dibinde.
Abi karşıda işaret bile var.
Küp kırığı var ha bak.
Bu toprağın içine iyi bakmamız lazım.
Al abi. Şekilli küp kırığı. Alo.
Aha geri gitti.
Ay unuttum fenerleri. He he. Al da gel. Tamam. Taner de gelsin. Tamam Taner de gelsin. Tamam.